Aksi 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 aksi. Oğlum binsenize lan. Şşt.
Şşş, alo Aksaray.
Lan.
Şşş, iki milyon.
Mendo çevir. <laughs>
Ne iki milyon oğlum? Binsenize. <laughs> Binsenize oğlum.
Mendo mevzu mu var? Oğlum sen kime? Sen kime şekil yapıyorsun lan?
Saldırıyorlar abi.
Oğlum burası dolap. <laughs> Çok deli kafa koydum.
Hayırdır?
Siz hayırdır birader.
Benim benim geliyorum abi.
Siz hayırdır birader. Ver gazı.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ver gazı. İşte bu.
Hoppa!
<laughs> Oha geçtim.
Başardık.
İşte bu be.
Başardık arkadaşlar be. İşte bu.
Oh. <laughs> Hem de geri geri takla attım Mendo.
<laughs>
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. G T A beş Online oynuyoruz ve yanımda Oyunsal T V'den Mendo var. Menderes hoş geldin.
Aksaray, Aksaray, Aksaray iki milyon, iki milyon.
<laughs>
Abi. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün Los Santos'ta minibüsçülük yapacağız. Dolmuş moduyla çok deli işlere imza atacağız arkadaşlar. Mendo zıpla kardeşim. Hadi oğlum işimiz var ya.
Tamamdır abi.
Oğlum müşteriler bekliyor ya.
Kimse bir kimseyi bindiremedik abi. Kimseyi bindiremedik. İleride bindiririz ya.
Abi arkada ben durak gördüm bir tane. Gidiyorum. Bir saniye bekle beni. Terbiyesiz. <laughs>
Temizinden ölür, tam bir dolmuş şoförüsün abi. Kral.
Aynen sıkıntı yok. Aksır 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 aksır. Oğlum binsenize lan. Şşt.
Şşş, alo Aksaray.
Lan.
Şşş, iki milyon.
Mendo çevir. <laughs>
Ne iki milyon oğlum? Binsenize. <laughs> Binsenize oğlum. Niye binmiyorsunuz?
O ben, Mendo mevzu mu var? Oğlum sen kime? Sen kime şekil yapıyorsun lan?
Saldırıyorlar abi.
Oğlum burası dolap. <laughs> Çok deli kafa koydum.
Hayırdır?
Siz hayırdır birader.
Benim benim
Siz hayırdır birader. Ha?
dol Pardon abi, yanlış oldu.
Oha. <laughs> Oğlum bak, terbiyesizlik yapma ya.
Kendimi tutamadım. <laughs> Gidiyorlar bak abi, gidiyorlar.
<laughs> Arkadaşlar Ankamall, Ulus, Sincan, Gençlik Parkı, Terminal, Etimesgut.
Müşterileri kaçırdık ya. Vallahi abi kusura bakma ya.
Baba merhaba. Bu arada modu harika yapmışlar. Bomb Life arkadaşlar yapımcısı. Muhtemelen e, bizim ekip lojistikten arkadaşlar. Emreler yani. Elinize sağlık.
Aynen abi, gerçekten müthiş olmuş ya. Arkadaki o üçgen Türk bayrağı çok tatlı ya.
Süper olmuş. Aynen çok tatlı olmuş. <laughs> Şu an içten görüyorsunuz. Biraz böyle minibüsçülük yapacağız. Daha sonrasında arkadaşlar rampa araba versus dolmuş yapıyoruz. Hadi bakalım.
Abi bu polisler hayırdır bize iş mi koyuyor? Ben anlamadım ama.
Abi bize çok deli iş koydular. Bak bizim burada yanda vardı ya şey e, Topkapı minibüsleri vardı ya abi. Onlar bizi onlar bizi oradan şikayet ettiler.
Aynen abi.
Bence biz topuk birader.
Vay vay adam dedik.
Adam sırtımızdan bıçakladılar be abi.
Sırtımızdan bıçakladılar abi be.
Ama bunun geri dönüşü de var Mendo. Sıkıntı yok kardeş.
Ek- ekmek paramızla oynadılar abi. Ekmek iki kuruş kazanıyoruz şurada.
Vay be. Aynen be.
Ayıptır ya.
Kulağımızda küpe var diye yanlış yaptılar Mendo.
Ama biz Fikirtepe çocuğuyuz. Sıkıntı yok.
Abi otuz üç ondan sesleniyorlar bizim telsizden. Diyorlar ki yanlış yoldan gidiyormuşuz abi ya.
Öyle mi canım?
Bunlar da bizi şekil koyuyor abi.
Zaten kar, kar lastiklerimi daha yeni takmışım Mendo.
Merkezden. Merkezden. O temiz.
Abi solda merkezden bir eleman geliyor. Ben kaçıyorum Mendo. Hadi bakalım.
A- Abi abi dü- dümdüz ilerle ya. Bak o karsız karsız ilerleyelim ya.
Aynen. Aksaray, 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 Aksaray. <laughs>
Abi Aksaray iki milyon vallahi bak ya. Diğerleri de üç, bizde iki.
Aynen.
Vallahi bak.
Aksaray, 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 Aksaray. Abi şunları topla, müşteriyi topla, müşteriyi topla Mendo.
Aksaray Bila- birader Aksaray iki milyon. Sigara sağlığa zararlı demedim sana.
<laughs> Ulan ya.
Abi bilmiyorlar.
Mendo gidelim, bizde burada ekmek yok ya.
Abi bun- bunlar anlamıyor ya. Emek hırsızı bunlar ya.
Ya bu bizim şey değil mi?
Yürüyerek gitsin mi?
Bizi şikayet eden.
<laughs> Bak o bana şekil yapmıştı abi.
Terbiyesiz herif.
O bana şekil yapmıştı. Ez onu he. Çok güzel. O bana şekil koymuş.
<laughs>
<laughs>
Oğlum çok güzel ya. Bu arada arkadaşlar Los Santos'a kar yağdı yılbaşı etkinliği dolayısıyla. En son bir geçen sene bir kar topu savaşları yapmıştık. Tekrar yapabiliriz. Güzel olur. Hatta şöyle bir olaya gireceğim. Hop taklaya geleceksin. Abi bir yıl ne kadar çabuk geç, hızlı geçmiş ya.
Aynen abi ya. Vakit hızlı geçiyor.
Vay be. Hayat geçiyor be.
Dolmuş fiyatları falan artıyor.
O taklaya geldim.
<laughs>
Mendo. Mendo Reis.
O!
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Efendim abi.
Bak ne yapacağız biliyor musun?
Buyur abi.
Mendo Reis.
Evet. Evet abi.
Abi bence bu dolmuş uçar abi.
Nasıl uçar abi?
Abi rampa araba versus dolmuş. Nasıl?
Nere, nerelere uçururuz abi biz bunu? Ne diyorsun?
Abi bugün bugün her türlü uçacağız arkadaşlar. Değişik atraksiyonlar yapmayı düşünüyoruz. Biliyorsunuz önceki bölümde Şahin'i uçurmuştuk. Şimdi dolmuşu uçuracağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Mendo karşıda. Ben buradan geleceğim. Ve üstteki yola zıplayabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Mendo hazır mısın kardeş?
Hazırım abi.
Ver gazı Mendo. Ver gazı. Ver gazı.
Hadi bakayım.
Ver gazı.
Ge- geliyorum.
Ver gazı oğlum. Ver gazı.
Geliyorum abi.
Ver gazı.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
İşte bu.
Hoppa!
<laughs> Oha geçtim.
Başardık.
İşte bu be.
Başardık arkadaşlar be. İşte bu.
Oh, <laughs> hem de geri geri takla attım Mendo.
<laughs>
Abi çok iyiydi be.
Beşli salto yaptırırlar.
Eyvallah kardeş.
<laughs>
<laughs>
Şimdi sen oradan kaçış yapmayacaksın değil mi? Bak abi yanlış olmasın bak.
Ben gidiyorum birader. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Kulağımızda küpe var diye şekil koyma bize yani.
<laughs> Daha Gençlik Parkı'na gideceğiz.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok bizde ya. Dur bakayım sen nereye geçmişsin öyle ya?
Mendo ben bir üst yoldayım ya.
<chuckles>
<laughs> Çok güzel oldu ya.
Abi çok başarılı at atlayıcı olmuş ya.
Abi mükemmeldi. Hem de var ya geri geri takla attım Mendo ya. Tam takla King'e yakışır hareketler.
Abi on numara. <chuckles> Tamam ben de geldim abi. Senin yanındayım.
Geldin mi Mendo? Bak Mendo şimdi ne yapıyoruz biliyor musun kardeş?
Şimdi sırada ikinci hedef abi.
Aynen.
İkinci hedefi yapmazsak olmaz yani.
Aynen kesinlikle arkadaşlar. Hemen şu üstteki yere gidebiliriz Mendo. Geç karşıya. Bak bak.
Tam üstte zıplarız ya. Zıplarız değil mi?
Herhalde zıplarız, deneyeceğiz artık.
Ha.
Yani o bizim becerimize kalmış Mendo. Evet arkadaşlar çok deli olaya gireceğiz. Üst geçide doğru zıplamaya çalışacağız. Mendo hazırsan ver gazı oğlum. Ver gazı.
Tamamdır abi. Ben gazı verdim.
Ver gazı.
Sen de ver gazı.
Ver gazı. Ver gazı Mendo. Ver gazı Mendo. Ver gazı Mendo.
Geliyorum abi.
Hadi Mendo.
Geliyorum abi.
Hadi Mendo.
Geliyorum abi.
İşte bu be.
Geliyorum. İşte bu.
Oh, ho, ho, ho. İkincisine zıpladım Mendo, düşünsene. <laughs> Manyak bir şey oldu.
İşte bu be.
Oha.
Abi bize biz her yere zıplarız yani.
Sıkıntı yok.
<laughs>
<laughs>
Uçan dolmuş.
Uçan da olmuş arkadaşlar kesinlikle.
Arkadaş siz ne yapardınız? Uçan dolmuşlar böyle görseydiniz sokakta.
<laughs>
<chuckles>
Oğlum süper oldu be. Arkadaşlar hadi bakalım.
Abi,
Challenge'ına challenge kardeş. Yapıştır.
tamamdır kardeş.
Oha.
<chuckles>
Oha. <laughs> Oğlum çok fena oldu ya. Arkadaşlar hadi bakalım.
Temiz.
Şimdi güzel bir challenge yapacağız. Bu arada roket araba versus ramp araba yapacağız. Yorumlarda çok yazmışsınız. Kesinlikle onu da deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi farklı bir şey yapalım Mendo.
Nasıl bir şey istersin abi?
Ne yapalım biliyor musun? Böyle çok güzel bir şey düşüneceğim ben şimdi arkadaşlara. Ondan sonra çok deli bir olaya gireceğiz arkadaşlar. Farklı bir olaya giriyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar tarihin zıplamasını yapacağım şimdi birazdan. Çok deli olaya gireceğiz.
<chuckles>
Görmüş olduğunuz gibi karşıda bir yer görüyorsunuz. Yani bu Luna Park'ın hemen arka kısmı ve buradan karşıdan denize atlamaya çalışacağım. Mendo hazır mısın kardeş?
Hazırım abi.
Abi ben verdim gazı geliyorum. Yalnız zor bir atlayış olacak çünkü Mendo'nun hız alma e, yeri çok kısıtlı. Ver gazı Mendo. Ver gazı. Çalıştır Mendo.
Verdim. Verdim, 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 verdim.
Çalıştır Mendo. Çalıştır Mendo. Ah! Ah!
Oh!
Oh!
Oh! Oh! Oh!
Arkadaşlar. Çok az kalmıştı be Mendo. Bir daha yapıyoruz. Hadi bakalım.
İkincisini her türlü yaparız ya. Her türlü yaparız.
Aynen kardeş. Sıkıntı yok. Oğlum çekilsenize lan, ezildiniz ya.
Şans, şanssızlıktı ya. Şanssızlık, kabul etmiyoruz böyle bir şeyi.
Kabul etmiyorum arkadaşlar. Kesinlikle kabul etmiyorum. İkinci seferde bunu çok deli alacağım. Hadi bakalım. Biraz daha hızlı geleyim o zaman ben Mendo. Mendo sana bak ver gazı dediğim zaman vereceksin.
Tamamdır abi.
Tamam mı? Öyle yapalım. Çünkü ben yaklaştığımı görebiliyorum.
Tamamdır abi, öyle yapalım.
Sen de haritadan takip et.
Hadi bakalım.
Tamamdır abi, ben seni takip ediyorum.
üç, iki, bir, takla yapıştır. Geliyorum geliyorum.
Senin, senden haber bekliyorum.
Tamam tamam. Mendo ver gazı. Ver gazı Mendo. Ver gazı ver gazı ver gazı ver gazı ver gazı. Oo! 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 <laughs>
<laughs>
Çok iyi be. Mendo geçtik. Mendo çok çok deli bir geçiş.
Abi çok iyi geçti.
Oha ne yapıyorsun lan?
Abi çok iyi.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Mendo harbiden harikaydı be.
Abi başardık ya.
Harikaydı be Mendo be.
Abi,
Oha lan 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 ne oluyor lan?
abi başardık ya. Dur abi sana ben destek olayım.
Arkadaşlar. Lan ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun oğlum? Mendo sakın bak yapma bunu. Lan çık çabuk. Mendo ne yapıyorsun?
<laughs>
Mendo ne yapıyorsun oğlum? Lan oğlum lan sakın. <laughs> Mendo, Mendo ne yapıyorsun lan? Aa! Aa! Taklaya geldim. <laughs> Arkadaşlar. Çok, <laughs> çok pis taklaya geldim. Arkadaşlar ölüyorum. Ölüyorum lan. Ölüyorum, çabuk çık. Çabuk çık. Çabuk çık. Aa! <laughs> Minibüsün üstüne düştüm.
Arkadaşlar Selim abi taklaya getirdik. İşte bu ya.
Arkadaşlar çok fena taklaya geldim. Ama çok zevkliydi be. Mendo harikaydı be. Yani özellikle bu minibüs modu çok güzel olmuş.
Abi kesinlikle.
Tekrar hatırlatalım. Modun yapımcısı Bomb Life. Ee, oradan indirdik. Muhtemelen bizim e, Emre'lerin falan işi arkadaşlar. Zaten bu işte de çok güzel iş çıkarıyorlar. Buradan tekrar kendilerine teşekkür edelim. Ee, G T A beş modları devam edecek. Roket versus ramp araba yapacağız arkadaşlar. Yorumlarda belirtmişsiniz. Ancak farklı bu tarz böyle kapışmalar önerirseniz biz de onları da yapmaya çalışırız. Ne bileyim işte Toros versus Şahin gibi, işte Peugeot yüz altı versus Toros gibi veya ne bileyim işte ramp araba versus Toros gibi arkadaşlar. Bu tarz e, şeyleri bize yazın, düşüncelerinizi yazın. Ona göre de farklı olaylara giriş yaparız arkadaşlar. Bu arada Oyunsal T V'ye abone olmayı unutmayın. Mendo'nun süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.